Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte top sektirme yani top hareketleri yapma şeyleri top sektirme videosu çekiyoruz. Seri 1. Evet, şu an arkadaşım bir şeyler yapıyor ama ne yaptığını ben de bilmiyorum. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, başlıyoruz. İlk olarak roşatayla başlıyoruz. Ya çok komik bir şey yapıyor. Oo, top kameraya kadar çarptı. Kamera düştü. Bakalım şimdi sıradaki hareketi ne? Dünya turunu nasıl yapacak bakalım. Evet arkadaşlar, çok iyi hareketler yapıyor. Bakalım ayakla kaça kadar sektirebiliyor? Ayakla ne kadar sektirebilecek? Ha, kameraya çarpıyor sürekli top. Biraz uzaklaşayım şöyle. Kamerayı yaklaştırayım uzaktan. Şöyle yapayım. Arkadaşlar şu an çok değişik şeyler yapıyor. Şu an olduğum yere kadar geliyor. Kafayla bakalım ne kadar tutuyor. Oo! Kafayla çok iyi tutuyor. Kafayla ne kadar iyi tutuyor. Messi forması da üstünde. Ha, çocuk kayboldu. Şimdi bakalım kafasını ne kadar uzak atabiliyor. Kafa atsın bakalım bir topa. Çok kötü atıyormuş. Tekrar bir roşat alalım. Olan bir roşat deneyelim tekrar. Çocuk kayboluyor. Dünya turu yapalım. Aynen. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz ve bay bay.